Süper kahramansın, gücün elinden alındı ve artık süper kahramanların patronusun. İşte herkesin konuştuğu o oyun Dispatch.
You're Mecha Man.
Yıllardır Telltale tarzı hikaye oyunları öldü deniyordu ama Dispatch geldi ve masayı devirdi. Olayımız şu: artık pelerini uçan kaçan bir kahraman değil, kulaklığı takıp onları yöneten o stresli masadaki adam sensin. Peki neden bu kadar sevildi? Çünkü oyun sadece düğmeye basıp adam dövmek değil, bildiğin ofis draması. The Office ile Avengers karışımı gibi. Yazarlar eski Telltale ekibi olunca diyaloglar yağ gibi akıyor. Bir yandan dünyayı kurtarmaya çalışıyorsun, diğer yandan da "Abi benim kostüm yırtıldı" diye bir kahramanın tribini çekiyorsun. Mizahı inanılmaz zeki, karakterler derin ve verdiğin kararlar gerçekten "Ben ne yaptım şimdi?" dedirtiyor. Hem gülüp hem gerildiğin, duyguyu etkili bir şekilde paylaştığın o nadir oyunlardan. Kısacası Dispatch, hikaye odaklı oyunların altın çağına dönüşü müjdeledi. Sence bir kahraman olmak mı daha zor yoksa onları yönetmek mi? Yorumlara yaz, tartışalım.